Merhabalar kıymetli dinleyicilerimiz. Türk Telekom Ventures Girişimcilik Sohbetleri Podcast serimizin bir yenisiyle daha karşınızdayız. Bugün yine çok kıymetli konuklarımdan bir tanesini daha ağırlıyorum. Egaranti kurucu ortağı Sinan Peksoy. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Uzatmadan hemen sorumla başlamak istiyorum. Kısaca hayat hikayenizden bahsedebilir misiniz? Aynı zamanda şirketinizi kurmadan önce neler yapıyordunuz?
Aslında ticaretle uğraşmaya başladı. Üniversiteye İstanbul'a geldikten sonra oldu. Üniversiteyle eş zamanlı olarak bir e-ticaret serüvenim başlamıştı. Buradaki işler büyüdükten sonra Çin'den artık ürünleri kendi markamla getirmeye başladım. Bununla birlikte akıllı saat, deri cüzdan, gözlük ve erkek aksesuarı üzerine böyle bir marka kurma sürecimiz oldu. Bunun akabinde e-garanti tarafı aslında başladı. O da bir problemden çıkıyor. Problem de şu, yani bir gün kargoları falan teslim ettik. Saat altı buçuk gibi birisi ateşli bir şekilde yazıyor böyle işte ürünümden garanti belgesi çıkmadı. Hani iki yıl garantiliydi, siz nasıl iş yapıyorsunuz falan diye. Dedim durun sakin olun, hani tamam çıkmamış olabilir, göndeririz tekrardan hani.
Eyvah. <laughs>
<laughs> Sonra işte kargoladık, gönderdik. Ya kargocu bulamadı ya adam almadı, geri döndü. Bir daha istedi, bir daha gönderdik, bir daha almadı. Dedim artık yeter. Bir daha isteyince dedim parayı iadesi yaptım. Dedim istemiyorum bir şey. Garanti belgesini git gel kargo parası zaten bir dünya oldu. Dedim biz bunu niye dijitalleştirmiyoruz? Yani ondan sonra biraz daha böyle şekillenmeye başladı. O tarafta da yani ürünü baktım, garanti belgelerini dijital olarak aktarabileceğim tüketicilere herhangi bir şey bulamadım. Bulamayınca dedim o zaman biz yapalım. Gayet güzel fikir. Ama baktık regülasyon varmış. Garanti belgelerinin kağıt olarak verilmesi zorunluymuş. Aradan üç dört ay geçti. Önüme bir yazı düştü. Yürüyecek adamın önüne taş gelirmiş gibi böyle yol gelir gibi. Garanti belgeleri kağıt ya da kalıcı veri saklayıcılar aracılığıyla verilebilir diye. Dedim süper. Bir arkadaşım vardı Kamil. Girişimcilik etkinlikleri falan düzenliyordu Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Orada tanışmıştık. Aynı zamanda da web sitesi yapıyordu. Ona ben Eminönü'nde müşteri falan paslıyordum böyle arada. O tarafta dedim Kamil'e anlattım. O da dedi git araştır bak yapılmıştır dedim. Yok yani olsa zaten şey yapacağız. Dedim böyle bir yasa da çıkmış. Aa dedi tamam o zaman ondan dolayıdır muhtemelen. Onunla birlikte o da isim arayışına başladık. Egaranti adını. Egaranti adı birindeymiş işte. on bin dolara açık artırmaya koymuş. Biz beş on lira teklif verdik. O beş bin dolar yaptı. Biz iki katına çıkardık. Adam yarıya düşürdü. Biz iki katına çıkardık. Adam yarıya düşürdü. E, iki yüz dolarlarda falan fitleştik. Öyle başladı diyebiliriz.
Wow, harika bir hikayeydi. Peki e-Garanti'yi biraz yakından tanıyabilir miyiz? Sistem nasıl işliyor?
Egaranti, tüketicilerin adına kayıtlı tüm garanti belgelerini tek bir yerden yönetmelerini markalarla anlaşarak sağlayan bir mobil uygulama diyebiliriz kısaca. Başlangıçta web app olarak başladık. Akabinde mobil uygulamasını çıkarttık. Şöyle satış anında kasada örnek veriyorum fakir mağazasına girdiniz. Çevremizi korumak ve doğamızı temiz tutmak amacıyla garanti belgelerini dijital olarak aktaracağım. Telefon numaranızı alabilir miyim diye bir Kasadan talep geliyor. Bu tabii e-ticaret kanalından alıyorsanız tam otomatize bir şekilde gerçekleşiyor. Tüketicinin telefonuna gelen S M S'teki linke tıklayarak kullanıcı adı şifresini oluşturduğunda satın aldığı ürünü herhangi bir işlem yapmadan orada görüntülüyor. Ürüne bastığında garanti ürünü gönderebiliyor. Servise soru sorabiliyor. Ek garanti, yedek parça gibi offerlara erişebiliyor. Markalar ne yapıyor? Markalarda çözüm önerilerimiz var burada. Markalar toptan ve bayiler aracılığıyla satış yaptığında müşteri verisine erişemiyorlar. Örnek veriyorum, fakir örneğinden gideceğim. <laughs> Büyük müşterilerimizden bir tanesi. Mesela Bursa'da bir bayiye satış yaptı. yüz tane elektrikli süpürge. Ama bu bayi ürününü farklı bir tüketiciye sattığında müşteri verisi kayıp. Kendi müşterisine pazarlama faaliyetinde bulunamıyor. Veri yok ortada. Biz bu veriyi tüm bayi ve satış kanallarıyla entegre olarak markaya getiriyoruz. Satıştan sonra ele işte elektrik süpürgenin hortumu kopmuştur, hortum satabilir. Bugün Avrupa Birliği'nin çıkardığı bir yasa çıktı. Bir ürünün en çok bozulan parçalarını tüketicinin değiştirebileceği şekilde tasarlama zorunluluğu geldi. Bununla birlikte bir motoru bozulan elektrik süpürgenin iki mandala basarak motorunu çıkartıp atıp yenisini takabileceğiniz şekilde süreçler ilerleyecek. Bu tarafta ciddi bir hub olmayı ve hem tüketici hem marka tarafında garanti süreçlerini standartize ediyoruz kısaca.
Şirketi kurarken yaşadığınız zorluklar oldu mu? Çünkü girişimcilik zor. Başınıza gelenler de mutlaka olmuştur. Onları da dinlemek isteriz.
Tabii kesinlikle. Aslında benim şöyle bir şeyi başlatmakta çok hızlı bir aksiyonum vardır. Hatta e-garanti fikrini aklıma geldikten yarım saat sonra online garanti belgesi nokta com'u almıştım. Ama isim çok uzun falan, sektörü bilmiyorum. Ama bir başlıyorum. Başladıktan sonra yolda zorlandığımız şeyler oldu. İlk başta Eminönü'ndeki esnaflarla falan aramız iyi olduğu için bir şekilde ürünü ufak tefek bir müşteri kitlesine ulaştırdık. bin iki bin kullanıcı vesaire oldu. Ama akabinde büyük ölçekli markalara geldik. Mail atıyoruz dönmüyorlar. Mail atıyoruz dönmüyorlar. yirminci haftada otuzuncu haftada dönenler var. Hatta bir gün dedim ki ya herhalde bunlar pazartesi yoğun dönmüyorlar. Dedim salı günü atayım bir de. Salı günü atacaktım. Pazartesi günü akşam biri dedi ki bugün mail atmadınız. <laughs> Hani böyle şeyler olabiliyor. Bu tarz zorlukları var. Özellikle B iki B iş yapanlarda kurumsal firmaya erişmek, devlet dairesi gibiler. Yazıyorsunuz dönmüyorlar. Yazıyorsunuz iki ay sonra dönüyorlar. Ama onlar da haklı. Ben onların radarında değilim zaten. Haliyle radarlarına girmek de biraz uzun sürüyor.
Biraz sabırlı olmak lazım galiba bu yolculukta.
Kesinlikle. Ve ısrar. <laughs>
Anlattınız tabii yaşadıklarınızdan da birçok girişimci var ve sizin gibi girişimcileri de takip ediyorlar, dinliyorlar, izliyorlar. Bu noktada onlara vereceğiniz mesaj ne olur? Nasıl bir yol izlesinler?
Başlangıçta işe başlayacakları zaman fikir geldiklerinde bozuk da olsa, çatapata da olsa başlasınlar mutlaka bir şeye. Akabinde içerideki ekiple olan iletişimlerini çok sıkı tutmaları lazım. Bu çok önemli. Özellikle ortaklarını kendi eksiklerini tamamlayacak şekilde seçmeliler. İki tane direksiyonun başında insan olmaz. İki kişi frene basmaz, iki kişi gaza basmaz. Herkesin bir görevi olmalı. Herkes kendi görevini yapmalı ve iyi olduğu işi yapmalı. Kendi istemediği görevleri de aldığı zaman burada da e, sıkıntılar çıkabiliyor. Genel itibariyle bu şekilde. Hızlı başlayıp akabinde iletişimi sıkı tutarak e, büyük bir ısrarla işe devam etmeliler.
Peki Sinan Bey, ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Türk Telekom Ventures'ın Atatürk Kültür Merkezi'ndeki stüdyosundaydık. Bugün sizlere Sinan Bey ile birlikte seslendik. Bir sonraki podcast serimizde görüşünceye dek hoşça kalın.